Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlere Sinerji'de satılan gayet fiyat performans bir hazır sistemi göstereceğim. Ve bu sistemin büyük özelliklerinden biri de özelleştirebilme imkanının bir tık fazla olması. Sinerji EIEN adında bir sistem. Baktığımız zaman içinde 3050, 3060 ve 3060 Ti özelleştirme imkanı tanınıyor. Ve bunların fiyatları gayet iyi düzeyde denilebilecek şekilde. Baktığımız zaman direkt normal hali 3050, Ryzen 5 5500 V450 MK, 16 GB Goodram'in RDM RAM'leri. Addlink SSD öneriyor muyum? Bir bilgi sahibi değilim bu SSD hakkında. Fakat şu sistem için fiyatına göre gayet iyi. Kasa ve şey konusunda daha iyi seçilebilirdi. Fakat 850 liralık bir farkı bence gayet değebilir bu kasa. Ama 3050 alacaksanız şu şekilde olan kısım gayet güzel. Onun dışında 3060 alacaksanız şu Zotac Twin H'i önermiyorum. Çünkü burada fiyatı pek makul durmuyor. 3060 için de 13.324 lira gibi bir fiyat çıkıyor. Bence yine gayet güzel bir fiyat. Ryzen 5 5600 gerekli mi? Tabii ki daha iyi olabilir ama bu fiyat farkına ben değmeyeceğini düşünüyorum. 5500'de çok büyük problem çıkarmayacaktır. 3060 GameWard'ın 3060'ı Ghost modeli. Gayet o da iyi bir model. 70 derecelere çıkmıyor. Çoğu baktığım, araştırdığım kadarıyla çoğu şeyde 70 dereceye çıkmıyor. 65 derece civarlarında dolaşıyor. Zaten 3060'ın neredeyse tüm modelleri. Bunun tek fanlısı bile aslında normal denilebilecek seviyede. Ama yine iki fanlısını öneriyorum ben. E, 13.324 lira internette bulunamayacak bir seviyede. Gayet güzel bir fiyata denk geliyor. Onun dışında bir de 3060 Ti'li modeli var. Bu da 14.000 liraya geliyor. Game Booster'ın yeni bir çıkan ekran kartı. Piyasaya yeni giriş yaptı. 3060 Ti'nin ilk kendi ürettiği modeli sanırım. E, internetten tabii ki testlerine yine bakmak gerekiyordu. Ben hiç elden deneyimleyemedim. E, gayet iyi performans çıkartıyor. Yani 70 dereceye çok zorlandığı zaman çıkıyor ki bence bu iyi bir değer. Alınabilir durumda bana göre. Önerir miyim? Bence öneririm. 14.000 TL'ye çok iyi bir fiyat 3060 Ti için. Şöyle bir sistem. Ama Buradan bir de önerebileceğim, yani şu Deepcool'un e, şu kasası ve muhtemelen içinde yine Deepcool'un 650 wattlık güç kaynağı var. Bu kasayı almanız bana göre çok çok daha fiyat demeyeyim de performans avantajı sağlar. Hem daha fazla güvenlik hem de yani ön tarafı mesh, bunun ön tarafı mesh değil. Bunun ön tarafı mesh, tamperli, bu da tamperli diye görüyorum da evet. Ee, bunun ön tarafı mesh ve daha güzel bir kasa. Yani emin olabilirsiniz. 15 bin liraya küsür geliyor. Bence 15 bin liraya şu an piyasada 3060'lar dolaşıyor. Ee, 3050'nin 14 bin liralarda olduğunu düşünürsek 12 bin liraya küsür geliyor diğer kasayla. Bence gayet güzel bir hazır sistem e, Sinerji EIEN. Almak isteyenlere ben öneririm. Özellikle şu 3060 Ti ve kasa kombinasyonuyla ben öneririm yani. Bir şu SSD bir tık şey kalıyor. Gerideymiş gibi kalıyor. Bir de işlemci de bence bir Ryzen 5 5500 çok geriymiş gibi görülüyor da o kadar da geri değil bana göre. Yani e, özellikle 2K oynuyorsanız gayet alınabilir. 1080 pikselde tabii ki bazı yerlerde problem yaratacaktır ama oynanmayacak düzeyde de olmaz. Yani yapacağı gerçekten darboğaz sınırlı oyunlarda gerçekten sınırlı FPS kaybı yaşatır size. Ee, yani bu sistemi ben öneriyorum. Yaklaşık hadi şu şeyi değiştirmezsek 14.000 TL gibi bir küsüre 3060 Ti hazır sistem elimize geçmiş oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, yorumlarda görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın.